Merhabalar, Yenigün TV izleyicileri, tekrar karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Karabağlar Belediyesi Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Sayın Nedim Topaloğlu. Nedim, hoş geldin. Aynı mecliste
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin Nedim.
üyelik yapıyoruz.
Hoş bulduk başkanım. Teşekkür ederim.
Nedim Topaloğlu meclis üyesi olmasının dışında önemli bir özelliği İzmirspor Kulübü'nün, Amatör Spor Kulübü'nün de başkanlığını yürütüyor. Galiba ikinci dönem, değil mi?
İkinci dönem.
İkinci dönem oldu. Nedim, sporla ilgin nasıl başladı? Yani hangi yıllarda?
Şimdi başkanım ben, Can Bey, ben önce bir şeyi düzelteyim. İzmirspor Kulübü amatör bir kulüp değil. Sadece futbol anlamında bölgesel amatör ligde. Diğer türlü kadın voleybol takımımız birinci ligde. İşte başka branşlarımız da var. Benim spora ilgim şöyle başladı. Ben 17 yaşındayken bizim mahallemiz Bozyaka'da liseye giderken lise arkadaşlarımla birlikte toplandık. Bir memleketimiz olan, yani doğduğumuz yer olan Arapgir Sporu kurduk. Ben de başkan oldum 17 yaşında. Tabi o zaman öğrenci harçlıklarından biriktirerekten forma al, top al, işte gittik büyüklerimizden büyük.
Bu başkanlık meselesi 17 yaşından geliyor yani.
17 yaşında Arapgir Spor Kulübü'nün başkanı oldum.
Vay anasını.
<laughs> Liseye gidiyorduk o zamanlar. İşte arkadaşlarla kurduk öyle gayri federe bir takım tabii ki. Daha sonra işte forma alacak para yok, futbol topu alacak para yok, ayakkabı alacak para yok. Bizim büyük iş adamlarından gidip topladık. Öyle bir şekilde başladı. Daha sonra 1996 yılında gene Eşrefpaşa'da Gençler Birliği diye bir spor kulübü vardı. Orada kısa bir dönem yöneticiliğim oldu. 2000 yılında gene mahallemiz olan Bozyaka'da Bozyaka Spor yönetimine geldik. Sonra o süreç devam etti. 2012 yılına kadar, pardon 2010 yılında Bozyaka Spor ve Yeşiltepe, Öz Yeşiltepe diye bir takım vardı. Oranın da başkanı buradan kendisini saygıyla da anıyorum. Sebahattin abi, balıkçı Sebo, Çetin Abdaçebi. Gel dedi ki ya Nedim dedi. Gel dedi bu iki takımı birleştirelim.
Bir takım yapalım. Bozyaka Yeşiltepe olsun. Başkan da sen ol. Ben de futbol şubeye bakayım. Bu şekilde yürütelim. Tamam abi dedim. Daha sonra devam ettik. 2 yıl süper amatörden bölgesel amatör lige çıkardık Bozyaka Yeşiltepe Sporu.
Bu sıralamaları da bir hatırlatırsan bize aslında.
Tabii şimdi amatörde iki
Şimdi Süper Lig, 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig, sonra
bölgesel amatör lig, süper amatör lig yani yerel lig diye geçer. Birinci amatör küme, ikinci amatör küme. Bu bazı şehirlerde süper amatör küme olmuyor. O spor kulüplerinin çoğunluğuyla ilgili zannedersem. En alttan başlayalım. İkinci amatör, birinci amatör, süper amatör, bölgesel amatör.
Şu anda bölgesel amatörde.
Biz bölgesel amatör ligdeyiz İzmirspor Kulübü olarak.
Sonra 3. Lig.
Üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig, Süper Lig diye devam ediyor.
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Yani bu sene de biz İzmirspor Kulübü olarak birinci. Daha sonra o Bozyaka Yeşiltepe Spor Kulübü'nü bölgesel amatör lige çıkardık. Yani süper amatör ligden bölgesel amatör lige. Tabii imkanlar dar olduğu için bölgesel amatör ligin bütçesi daha geniş. Daha sonra gene şu anda Altın Ordu'yla Altın Ordu'nun başkanı olan Seyit Mehmet Özkan bizim Bozyaka Yeşiltepe Spor Kulübü'nü bizden devraldı. Biz ona devrettik. Bir yıl Bozyaka Yeşiltepe adıyla bölgesel ligde devam etti. İkinci yıl yanlış hatırlamıyorsam Gümüş Ordu. Daha sonra da şu an işte bu sene şampiyon olup 3. lige çıkan Ala'ya yarışmacı haklarını devretti. O yıllarda gene bizim o abimiz olan Sebahattin abi, yani balıkçı Sebo namı değer. Ben dedi seni İzmirspor Kulübü'ne üye yapacağım dedi. Sen dedi gelecekte oraya başkan olursun. Abi dedim benim yani çok vaktim yok. Ben bırakacağım zaten bu işe. Yok yok dedi. Bizim üyelik bilgilerimizi aldı işte 2010.
Bu kaç yılında oldu? 2010.
2010 yılında bizim üyeliğimiz İzmirspor Kulübü'nden red yedi. O zamanki işte yönetici arkadaşlar birileri itiraz etmiş. Bizim üyelik reddoldu. Daha sonra gelen bir başkanımız, Emin İşletir başkanımız beni kulübe üye yaptı. 2014 yılında da seçim oldu. İşte Emin abi aday, Emin İşletir. Bir de Cemal Dönmez aday. İki aday var. Ben de Emin abinin yönetiminde yönetime girdik. Seçimi kazandık. Başkan vekili oldum. 2014'ten 2017'ye kadar başkan vekilliği yaptım. Daha sonra 2017'de bir kongre oldu. Kongrede Mustafa Gürkan seçimi kazandı. Biz 2 yıl yönetimde değildik. 2019'da tekrar Emin abi başkanlığında bir daha yönetime girdik. 2021'e kadar başkan vekilliği. 2021'de de İzmirspor Kulübü'nün başkanı oldum.
Evet ve 2021'de hatırlıyorum mecliste de seni kutlamıştık bu başkanlık nedeniyle.
Evet.
Şeyi sormak istiyorum, yani bu gençlerin tabii sporla olan ilgisi özellikle Karabağlar gibi dışarıdan çok göç almış ilçelerde, gençlerin sosyal alanlarının çok az olduğu ilçelerde oldukça önemli. Meclis üyesi olmanda Bu etkili oldu mu? Yani bu böyle bir ihtiyacı görerek mi meclis üyeliği tercihinde bulundun? Bu anlamdaki değerlendirmen nedir?
Şimdi Can Bey şöyle, sporla uğraşan kötü bir işle uğraşmaz diye düşünüyoruz. Onun için tabii ki şimdi Karabağlar bölgesinde dediğiniz gibi dışarıdan çok göç almış bölge ve çok da sporcu yetiştirmiş bir ilçe. Yani baktığın zaman bir sürü isim sayabiliriz. Profesyonel futbolcu olmuş. Yani bugün İzmir'den yetişen, geçmişe baktığımız zaman Metin Oktay İzmir'den yetişmiş. Mustafa Denizli İzmir'den yetişmiş. İşte Ahmet Yıldırımlar İzmir'den yetişmiş. Yekta'lar İzmir'den yetişmiş. Türkiye liglerinde ilk golü atan İzmirsporludur. Milli Lig'in oynandığı yıllarda. Ya bu İzmir'den yetiştiği için Karabağlar bölgesinde eksiklikler var tabii ki yeni bir ilçe olduğu için. Sağ olsun işte bu 2019'dan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan Yeşilyurt Karafatma Dağı'nın önündeki futbol sahası Karabağlar Belediyesi'ne devredildi, tahsis edildi. Karabağlar Belediye'mizde, Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Selvitopu da Karabağlar'daki 27-28 tane amatör spor kulübünü açtı orayı. Orada gelip antrenmanlarını yapıyorlar, maçlarını oynuyorlar. Bir de küçük halı sahalarımız var biliyorsunuz. Onlar da tüm Karabağlar Spor Kulüplerinin hizmetinde. Tabii ki Atatürk Gençlik Merkezi de biterse bana göre Karabağlar'daki futbol sahası sorunu %95 çözümlenmiş olur.
Burada amatör kulüplerimiz yeterince bu alanda etkililer mi Karabağlar'da? Yani o kulüplerle ara ara temas ediyoruz tabii, konuşuyoruz başkanlarla falan.
Tabii şimdi Karabağlar'da bir de Kulüpler Birliği diye bir birlik var.
Bildiğimiz var, evet.
Ben onların hepsinde görüşüyorum buradan. Yani dertlerini, sorunlarını dinliyorum. Bu arada işte belediyemizce yapılacak işleri de sağ olsun belediye başkanımız her anlamda destek oluyor. 27 tane amatör futbol kulübü var.
Meclisten zaten her sene bir yardım kararı çıkarıyoruz biliyorsun yani.
Tabii. Her yıl Eylül ve Ekim aylarında işte tüm kulüplere nakdi yardım yapılıyor.
Aynıyı da yapıyoruz bir taraftan.
Aynı da yapılıyor. Nakdi yardım yapılırken de lig sıralamasını geçen yıl işte ben 27 tane spor kulübünün başkanının hepsinde görüştüm. Hepsinde okeyini alaraktan yukarıdan aşağıya işte Bal Ligi'nde ise bu kadar para nakit, işte süper amatörse bu kadar aşağı doğru inerekten gidiyor. Hiçbir kulüp ayırmaksızın sadece kategori ayrılıyor.
Peki bu, bilmiyorum Levent Hocam, bu şeyle yeterince mutlu mudur sence Nedim?
Yani ben ha? Yani belki ben
<laughs> İstediklerini yapabilmiş olabilir mi sence?
yo ondan önce şeyi sormak lazım bence.
Sonra.
Yani Karabağlar ilçesinde senin gördüğün daha önceden, yani uzun zamandır bunun içindesin. Gördüğün sorunlar nelerdi? Bugün senin meclis üyesi olmanla birlikte bu sorunlara ışık tutacak bir şeyler yapma şansın oldu mu?
<clears throat> Sorunlar, en büyük sorun Tesis sorunu.
Evet.
Yani saha sorunu. Daha önceki yıllarda toprak sahalarda antrenmanlar yapılıyordu, maçlar yapılıyordu. Artı o yıllarda belediyeler sadece yanlış hatırlamıyorsam katkı payı dediğimiz, yani her sezon başında liglere katılmak için federasyona bir para yatırılır. İşte 500 lira, 1000 lira, 2000 lira her neyse. Sadece onu karşılıyordu belediyelerimiz. Ama son yıllarda baktığınız zaman mesela geçen sene 30 bin, 40 bin, işte 20 bin alan kulüpler oldu. Ha, bu anlamda en büyük sıkıntımız tesis. Tesis olmayınca hiçbir şey yapma şansı olmuyor. Bir, ikincisi başka bir şey çıktı mesela bu sene. İki futbol takımı arasındaki transferlerde amatör transfer dediğimiz felaket bir şekilde yükseliş oldu onlarda.
Rakamlar mı arttı?
Rakamlar. Yani daha önceki sene 500 lira olan şu an 5000 lira oldu. Adı üzerinde amatör. Kulüplerin hiçbir başka bir geliri yok. Yani İzmirspor'un gene az çok bir kira geliri falan var. Gideri de var, o ayrı konu ama diğer futbol takımlarının, spor kulüplerinin amatör hiçbir geliri yok. Tamamen yöneticiler işte cebinden karşılayaraktan sponsorluklara, reklamlarla götürüyorlar. Belediyemizin de bu anlamda vermiş olduğu nakdi yardım bir can suyu oluyor onlara. Herhalde başkanım buradan da duyuralım. Eylül ayında meclise gelir.
Büyük bir ihtimalle.
Yanındayız.
Sorup duruyorlar.
Yanındayız.
Büyük bir ihtimalle.
Yani sezon açılıyor.
Destekleyeceğiz seni.
Lig başlayacak. Ondan dolayı Eylül'de verilirse iyi olur.
Evet, başkanımız bu konularda gayet cömert davranıyor işin doğrusu.
Evet.
Yani ben şeyi hissettim Levent Hocam. Sanki böyle yeterince tam istediklerini yapamamış gibi. Yani bu 5 yıllık sürede meclis üyesi olarak istediğin her şeyi yapabildin mi?
Henüz değil belki.
Ya da eksikler neler var?
Yani istediğimiz her şeyi yapma şansın yok zaten.
Yani
Bunların hepsi yani olanak meselesi.
Olanak meselesi.
<clears throat> Yani şimdi her şeyi de belediye bağlamamak lazım. İş adamları. Ben bir iş adamıyım. Yani 20 yıldır cebimden bir sürü para harcamışımdır. Benim gibi bir sürü iş adamı var.
evet.
Onlar da bu işin hiç sevmesi lazım Can Bey.
Peki onları nasıl motive etmek lazım? Yani
Ya sevmediği zaman olmaz. Bana söyler ya ne işin var senin işte futbol kulübü başkanlığıyla, işte git para harcıyorsun, zaman harcıyorsun.
Bir de oraya bir sürü para harcıyorsun.
Seviyorum. Hatta bir arkadaşımla bir ara sohbet ediyorduk. Bana dedi ki ya sen dedi ticaret hayatında çok ketumsun dedi. Ama dedi burada dedi cebinden para harcıyorsun. İşte şirketinizden para harcıyorsunuz. Ben de şunu söyledim ona. Son yıllar kaç tane araba değiştirdin? 4 tane. Ne kadar zarar ettim? O zamanlar sıfır araba alıp ikinci ele düştüğü zaman sattığında fiyatlar aşağı çekiliyordu hatırlarsınız.
tabii.
Vallahi dedi yani bir araba parası zarar ettim. Niye zarar ettim dedim. Benim zevkim bu. Seviyorum. Ben de bu işi sevdiğim için, severek yaptığım için
Ama bu tabii sevmenin ötesinde bir sorumluluk da gerektiriyor.
sorumluluk tabii.
Yani o zaman yerel yönetime, yani belediyeye düşen ilave bir görev var mı? Yani sadece hani yılda bir defa bir aynı yardım ya da nakdi yardım yapmanın ötesinde belediyeler neler yapabilir? Yani yerel yönetimler.
Genel olarak tabii yani şey.
Belediyeler genel anlamda tesisleri çoğaltmalı.
Hı.
Bu tesislerden o bölgedeki tüm spor kulüpleri yararlanmalı. Nakdi yardımı çoğaltmalı. Malzeme yardımı dediğimiz işte futbol topudur, işte eşofmandır, idman malzemesi, bunları verme. Artı şu olabilir mesela, belediyelerde çalıştıraraktan aynı zamanda da futbol kulüplerinde antrenörlük yapabilir. Bunu halk eğitim
Hı.
senede 11 ay falan yapıyor. Özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi oranında destek olabilir. Son 2 yıldır Tunç Başkan destek veriyor ama tabii ki biraz daha çok olması lazım. Çünkü hayat şartları yani acayip şekilde yükseldi. Manisa'ya 2 sene önce 1000 liraya götürüyordu otobüs, şu an 10 bin liraya götürüyor. İşte bir futbolcu, sporcu bu sene transfer bedeli olarak 50 lira istiyorsa, 2 sene önce 50 lira istiyorsa şu anda 3000 lira istiyor. Yani hayat şartlarından dolayı onların da artık amatör de olsa sadece geçimi spordan, futboldan oluyor işte. Zaten 3 ay boş kalıyor. 3 ay boyunca cepten harcıyor. Ondan sonra geliyor peşinat alıyor kulüplerden. O gidip borcunu yatırıyor. Sonra prime kalıyor. Eğer bir de başarılı değilse o sene o kulüp, o çocuğa geçmiş olsun.
Bu arada tabii üçümüz de Karabağlar Belediye Meclis Üyesiyiz. Artık bir ayrıcalık yapmak gerekirse ciddi bir gençlik merkezi yatırımı var biliyorsun.
Evet.
Yani herhalde spor için yapılabilecek en büyük yatırım da
İnşallah 29 Ekim'e yetişir. Evet.
En büyük bir yatırım.
böyle bir şey yani.
Kesin. Orada bir tane büyük futbol sahası var. İki tane de kapalı salon var diye biliyorum.
Evet, doğru.
Evet, evet.
Yani salon sporları.
Salon sporları için yüzme havuzu falan da var.
Şu an Karabağlar'da çok büyük eksiklik aslında salon. Kapalı salonlar. Mesela ben spor komisyonunda başkanıyım biliyorsunuz. Bir önergemiz var mecliste. Balon kapalı salonlar yapmak.
Hı, mahalle aralarında
Yani işte yer bulunup çok maliyetli olmayan, sökülüp takılabilen yapılabilir.
takılır, evet.
Kapalı salonda şu anda mesela voleybola, basketbola acayip şekilde bir istek var. Hatta bayanlar şu anda kız futbol takımları da başladı. Yani kızlar da, kızlarımız da futbol oynamaya başladı ama kapalı salon çok eksikliğimiz
Evet.
Şey vardı, hatırlar mısınız?
var.
Bir beyaz gölge vardı bizim basketbol furyası başlamıştı Türkiye'de.
Evet. Öyle bir dizim vardı.
Dizi vardı, Amerikan dizisi ve hatırlıyorum o yıllarda bütün mahallelerde elektrik direklerine potalar takıldı.
Ha, öyle bir şey.
Evet.
Mahalle aralarında inanılmaz bir basketbol furyası başlamıştı.
Evet,
Ve gençlerin, çocukların epi yani o zaman bizim vaktimizi bayağı almıştı o.
doğru.
Sporla bayağı içli dışlı olmamıza şey olmuştu. Belki bu tip
Sultanların dünya şampiyonu olması da tabii,
Evet, ben onu
o
değil mi?
anlatacaktım. Şu anda bizim kulübün voleybol spor okulları var.
da etkili oldu. Evet.
Acayip şekilde bayanlar oraya istek duyuyor. Yani kızlar, kız çocuklarımız. Geliyorlar işte kapalı salonda, şu anda okullar kapalı olduğu için Hafta içi.
Bu bayan demeyelim de kadın diyelim de.
Kadın diyelim tabii, evet kadın diyelim, doğru.
Ha, yani o kızarlar şimdi bize o yüzden de.
Evet kadın diyelim.
Bu şeyler tabii bu alan meselesi olunca yer sıkıntısı yaşıyoruz biliyorsun Karabağlar.
Evet.
Birçok belki ilçemizde buna benzer sorunlar yoktur ama genelde Türkiye'deki şehirler sıkışık. Ve ertelediğimiz ilk şeyde ya yeşili erteleriz ya böyle spor tesislerini, çocuklara, gençlere yönelik alanları erteleriz. Önceliklemeyiz maalesef. Karabağlar'da tabii bu biraz daha sorun bizim için. Bir ara şey konuşmuştuk, bilmiyorum nasıl bakarsın ona. Bizim kapalı pazar yerlerimiz var.
Evet.
Bu pazar yerlerimiz işte haftada bir defa, bazen iki defa belki kullanıyoruz. Buna ilişkin hep bir konuşuruz aramızda. Senin için o pazar yerlerinde spor aktiviteleri yapmak mümkün olur mu?
<clears throat> Ama fiziki şartlarına uygun olması lazım onun yapılması için şimdi diyelim ki voleybol, basketbol tabii oynanan yerde işte yere tatami yapılması lazım.
Mesela yer sağlanabilir mi buna ilişkin? Her şeyi yapamazsın orada belki. Evet,
Futbol oynanması için halı serilmesi lazım.
evet.
Ya bunlar da yani bildiğim kadarıyla teknik olarak tekrar serilip toplanan bir şeyler değil. Yani fiziki olarak
Mesela basketbol oynanabilir mi? Yani ya da ne bileyim atıyorum. Yani bu tip şeyler
İşte o fiziki şartlar.
fiziki şartlara uygun olması lazım. Yani şimdi biz çocukluğumuzda gidip beton sahada okulda hatırlıyorsanız dışarıda beton yerler vardı. Orada oynuyorduk ama şimdi şartlar farklı tabii ki.
tabii oynanır.
Yani kapalı salonda o pazar yerlerinde çok zor olur.
Evet, evet,
Ama teknik olarak o tatami dediğimiz yerdeki şeyler hani seyyar bir şey oluyorsa yapılabilir mi? Yapılır. Onu araştırmak lazım.
evet. Peki senin sormak istediğin bir şey
Yani ya, sorunlar belli. En azından şeyi biliyoruz. En azından Karabağlar'daki durumu biliyoruz ama İzmir'e dair söyleyebileceğim bir şey var mı?
Şimdi İzmir'de mesela Bornova bölgesinde baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 tane falan büyük futbol sahası var maçlarında oynayabileceği. Buna benzer 4-5 tane de küçük sahalar var. Halı sahaların ne kadar olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Halı saha derken küçük halı saha. Karşıyaka gene öyle. Konak'ta biraz bu anlamda sıkıntılı. İşte Konak'taki takımların, yani futbol takımları, amatör futbol takımlarının %90'ı Atatürk Stadı yan sahalarına gidiyorlar. Daha önceki dönemlerde işte İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne ait olduğu için Yeşilyurt, oraya da gelen futbol takımları oluyordu. Karabağlar bölgesine geçince Karabağlar'daki takımlara zaten futbol takımlarına anca yettiği için Konak'ta da sanki bir sıkıntı var. Balçova'da çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Orada yani çok fazla amatör takım yok. Narlıdere'de gene Narlıdere'de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Güzelbahçe'de 1 veya 2 tane var. İşte Yelki'de futbol sahası var.
Bu tarafa doğru geldiği zaman Güzelbahçe'de var. İşte Seferihisar'da var. Daha çok merkez ilçelerde bu sorun. İşte Karabağlar'ın da yeni ilçe olduğu için.
Hı hı.
Yani 2009'da kuruldu ama baktığın zaman kaç sene olmuş oluyor? 2023, 2010, yani 14 sene falan. Zaten bir büyük sahanın yapılması 3 sene, 4 sene. Onu kamulaştır, onu bunu falan yap. Karabağlar'ın yeni ilçe olduğu için bu sıkıntılar var ama Atatürk Gençlik Merkezi yapıldığı zaman %80, %90 bu işte çözüme kavuşur.
Ya bu tesislerin gerçekten bir ihtiyaç olup olmadığı da yapıldığında ortaya çıkıyor aslında.
Bence evet, büyük şans. Değil mi?
Tabii.
Şimdi mesela yine şeyden örnek verirsek Karabağlar'dan havuz konusu var. Yani çok ciddi bir talep var yani şu anda.
Olur mu olmaz mı falan
Yani on binlerce insan havuza geliyorlar bir sezonda falan.
kullanmak istiyorum.
Yani bu tesisler de yapıldığında sen biraz önce öyle bir şey söyledin de onun için diyorum.
Başkanım şöyle, mesela şu anda bizim kulübe gelip de yüzme sporunuz var mı diyenin haddi hesabı kayıp. Acayip şekilde soruluyor ama tabii ki bizim yani kulübün öyle bir şeyi yok.
Talep var.
Bildiğim kadarıyla hani havuz sporu olan yer eskiden fuarda vardı galiba. Şu an duruyor mu durmuyor mu bilmiyorum. Bayraklı'da vardı. Bizim orası normal halka açık bir havuz.
Şeyde Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda galiba var
Alsancak'ta var.
Yani yüzme bizim Karabağlar Belediyesi'nin havuzu normal şey değil.
Alsancak'ta.
Vatandaşın gidip orada yüzme, yani yüzme kursu verilen bir yer değil.
Hı hı.
Aslında o da büyük bir eksiklik. Yani İzmir genelinde eksiklik.
Biraz önceliklendirmek lazım galiba. Bu konu spor hem çocukların hem gençlerin daha sağlıklı bir gelecek için mutlaka çok önemli.
Yani tesis çok önemli yani burada.
Yani galiba belediyelerin biraz daha bu alanda öncelikli davranmasında yarar var.
İzmir'deki spor kulüpleri de bir türlü iyi bir başarı yakalayamadılar.
Yani şu an İzmir'de Süper Lig'de takımımız yok.
Yani aslında
Kaç kulüp var? İzmirspor, Göztepe, Altınordu,
Şimdi şöyle
Karşıyaka
Karşıyaka, Profesyonellik.
profesyonel kulüp olarak Altay Göztepe, Karşıyaka, Altınordu, Buca, Bergama, Aliağa, bir de Bornova.
Hı hı.
bunlar profesyonel.
Profesyonel.
Profesyonel kulüpte ama Süper Lig'de takımımız yok. Biliyorsunuz 2 yıl önce Altay ve Göztepe Süper Lig'deydi. Her ikisi birden düştü. Geçen yıl Göztepe playoff oynadı yani Süper Lig'e çıkmak için. Bir üst lige çıkamadı. Altınordu şanssız bir şekilde birinci ligden ikinci lige düştü. İşte iki tane de bölgesel ligden gruplarını birinci bitiren Bornova Spor Kulübü ile Aliağa Spor Kulübü bir üst lige, üçüncü lige alındılar.
Daha önceden Tire vardı. Oraya işte Buca düşünce Buca oldu. Ama tabii ki üst ligde takımımızın olmaması bizim gelir olarak da
Zayıflatıyor kulüpleri.
zayıflatıyor. Şimdi Göztepe'nin işte Beşiktaş'la, Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle bir maç oynadığını düşünün. Oraya 50 bin kişi gelir.
Şehir ekonomisine de büyük katkıda bulunuyor.
Tabii orada birer tane su alsalar dışarıdan gelir. Bu olmayınca o gelir de azalıyor.
Galiba burada topyekun bir politikaya da ihtiyaç var ama yerel yönetimler olarak üzerimize de düşen çok şey var galiba.
Evet.
Peki senin ilave etmek istediğin bir şey var mı? Programın da sonuna geliyoruz. Bilmiyorum Levent Hocam, senin
Ben
Valla benim soracaklarım bunlar ama bundan sonra işte önümüzde yerel seçimler var.
ilave edeceğin bir şey varsa almak isteriz.
Yeniden bir meclis üyeliği durumun olursa bence evet çok daha büyük katkılarda bulunacağından
Ama söyledi, ipucu verdi, eksik kaldı dedi. Demek. <laughs>
şimdi meclis, üçümüz de meclis üyesiyiz.
eminim ben aslında.
Ben hep şunu söylüyorum. Muhittin Başkan aday olursa, başkanım beni düşünüyor musunuz diye sorarım. Ama Muhittin Başkan olmadığı zaman çok iyi tanıdığım birisi olmalı ki rahat çalışabileceğim. Öyle gidip dosya vereyim. Yoksa diğer türlü ben meclis üyeliğini düşünmem daha çok
Güzel.
İkinci dönemde daha heyecanlı projeler olacak mı?
olur.
Yani eksik kalan şeyleri biraz tamamlamak için.
Ben toparlamak gerekirse bu sene İzmirspor Kulübü 100. yılında. Yani İzmir tabii 100.
O da çok güzel.
yılında. Yani İzmirspor'un kuruluşu 9 Eylül 1923.
Oo, çok güzel.
İzmir'in kurtuluşuyla birlikte kurulmuş. İşte Türkiye Liglerinde ilk golü atan futbolcu İzmirspor Kulübü'nden. Türkiye Liglerinde en fazla golü atan ve gol kralı olan İzmirspor Kulübü'nden yetişip işte Galatasaray'a gitmiş, milli olmuş. 100. yılında İzmirspor Kulübü'nü hep birlikte yerel yönetimler, yani ilçe belediyemiz, büyükşehir belediyemiz ve biz meclis üyeleri, halk hep birlikte kulübümüzü 3. lige, profesyonel lige taşımamız lazım.
İnşallah elimizden geleni yapacağız.
Ben bu anlamda da hem Büyükşehir Belediye Başkanımızdan hem Karabağlar Belediye Başkanımızdan destek istiyorum. Yani para istemiyorum. Destek olsunlar. Bir de manevi destek bile yeterli. Teşekkür ediyorum.
Maçlara gelsinler.
Maçlara yani zaten şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımız hangi birisine gidecek?
Bir tanesine gelsin.
Bir tanesine davet ederiz, gelir. O da final.
9 Eylül 2023 günü özel bir gün olacak artık bu durumda.
Tabii.
Değil mi?
Yani evet bizim 100. yılımız.
Ne yapacaksın?
Yani program yapacağız.
Programlar neler olacak yani? Ha tamam.
Yapacağız program ama aynı günde İzmir'in kurtuluşu var.
Tabii biraz sönük kalabilir, arkasında kalabilir.
İşte bir takışacak ya bir gün iki gün sonra yapacağız veya bir
Tabii tabii
Ha
iki gün önce bakalım.
olabilir.
Onu o
tamam.
O zaman yanındayız her zaman.
şekilde yapmamız lazım. Sağ ol başkanım.
Peki Nedim, geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Bu programı yaptığınız için başarılar diliyorum.
Katıldın. Sporun, gençlerin ve yerel yönetimlerin ilişkisini biraz konuşabildik.
Sağ olun.
Seni zaten seviyoruz. Bu vesileyle bu sohbetten gerçekten çok mutlu olduk.
Sağ ol başkanım. Ben de sizleri seviyorum. Sağ olun.
Gerçekten çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Yenigün TV izleyicileri, bugünkü konuğumuz Nedim Topaloğlu'ydu. İzmirspor Kulübü'nün başkanı. Aynı zamanda Karabağlar Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi.
Geldi, gençleri konuştuk, yerel yönetimleri konuştuk, sporu konuştuk. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.